Evet sevgili teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Şubat ayında sevgili terazileri neler bekliyormuş? Klasik arkadaşlar, bildiğiniz gibi artık 4 tane en yeni destemden, 4 tane en eski destemden, 4 tane de minnoş desteden toplamda 12 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım sevgili teraziler için ilk kartımızla başlayalım. Sevgili teraziler, İmparator kartı. İmparator kartı nedir sevgili dostlar? Bu dönem eğer bir hedef koymak istiyorsanız kendinize, bir şeyi planlamasını yapmak istiyorsanız tam zaman. Çünkü İmparator birincisi liderlik vasıfları çok yüksektir. İkincisi çok iyi analiz yapar. Kritik kararlar alabilir. O yüzden de bu dönem ilerisiyle alakalı bir takım plan projeleriniz varsa hedef belirleme ile alakalı tam zaman diyebiliriz. Aynı zamanda bu sadece erkekler için geçerli değil, bayanlar için de geçerli aynı zamanda. Der ki, nasıl denir? Hayat karşısında çok güçlü. Yani hani bazen şey denir ya, erkek gibi bayan, hani masaya vurdu mu ses getirir. Bu dönem o tarz bir şeye bürüneceğinizi, karaktere bürüneceğinizi sembolize eder. Aynı zamanda eğer bizden yaşça büyük birisiyle ilişkimiz varsa bu kişinin bizi domine etmeye çalışacağını veyahut da babayı sembolize eder ailede. Bu dönem babayla ufak tefek böyle bir tartışma yaşayabilirsiniz. Fakat kazanan baba olacak her halükarda ve baba tarafından domine edilebilirsiniz bu dönemde. Hadi bakalım geldik ikinci kartımıza sevgili teraziler için. Sevgili teraziler, kaderin çarkı. Bu dönem eğer hakikaten piyangoyu bulmak istiyorsanız hayatla alakalı en şanslı kart karşınızda. Kaderin çarkı. <clears throat> Kaderin çarkı nedir? Her yöne değişikliği sembolize eder. Zamsa zam, yükselme ise yükselme, paraysa para. Fakat bütün pozitif şeyler var içerisinde ama şöyle de bir şey der bu kart. Der ki doğru zaman, doğru mekan, doğru insan. Bu dönem kesinlikle ve kesinlikle üşengeç olmamanız gereken bir dönem. Yani bir yere mi çağrıldınız? Kesinlikle gidin arkadaşlar. Yani içinizde üşengeçlik olsa bile gidin. Demek ki bir sebebi var bunun. O yüzden de bu dönem çok dikkat etmekte fayda var. Özellikle Perşembe günleri. Perşembe günü Şubat ayında sizin en şanslı olacağınız gün diyebilirim sevgili dostlar. Hadi bakalım geldik üçüncü kartımıza.
Üçüncü kartımız Joker kartı. Joker kartı da neydi sevgili dostlar? Öngörülememezliği sembolize eder. Mutlu sürprizleri sembolize eder. Hayatta beyaz sayfayı açmayı sembolize eder. Aynı zamanda ilişkisi olmayan arkadaşlar için kendinden yaşça küçük, inanılmaz enerjik, eğlenceli bir kişiyi sembolize eder. Yabancı gelin, yabancı damadı sembolize eder. Eşcinsel birliktelik başlangıcını sembolize eder. Ve cinsel anlamda der ki bu dönem kesinlikle ve kesinlikle çok iyi korunmalısın sevgili terazi. Çünkü istem dışı gebeliği sembolize eder aynı zamanda bu kart. Sevgili dostlar. Hadi bakalım şimdi en arkadan çekeceğim sevgili dostlar. Çünkü bu destenin son kartı artık. Simyorka Meçey. Kılıçların yedilisi. Kılıçların yedilisiyle alakalı da ne diyebiliriz? Sevgili dostlar bu dönem birazcık daha böyle telefonunuz olur, küçük böyle kaybedebileceğiniz bir takım şeylere ekstra özen göstermenizde fayda var. Çünkü kaybı sembolize eder. İşte bu telefonunuz olur, evin anahtarı olabilir, ne bileyim işte kulaklıklarınız olur, şarjınız olur vesaire. Örnekler çoğaltılabilir. Aynı zamanda der ki bu dönem çok daha taktiksel ve stratejik davranman gereken bir dönem der. Ortaklıkla alakalı veya çalıştığınız iş yerindeki bir kişiyle alakalı der ki karşı taraf senden bir takım şeyler gizliyor. O yüzden de senin de birazcık daha böyle taktiksel ve stratejik davranman gerekebilir bu dönemde der. Aynı zamanda sevgili teraziler bu dönem birazcık ghosting'e uğrayabilirsiniz. Biriyle tanışmışsınızdır. Aşkım, sevgilim, çiçekler, böcekler, dağları delerim, altından dağlar sererim önüne vesaire. Ondan sonra bir bakmışsınız puf duman olmuş gitmiş. O yüzden de büyük hayal kırıklığına uğramayın. Eğer der ki iş ve aşk konusunda eğer ufukta ayrılık varsa der bu kart, sessizce oradan ayrıl der bu kart bizlere. Aynı zamanda bu kart kaba tabirle der ki çeneni kapalı tut. Bu dönem kimseye kendinle alakalı bir şey anlatma. Çok fazla dinle ama anlatma. Bir planın mı var? Kimseyle paylaşma, anlatma. Bırak insanlar olduğu zaman kendisi görsünler. Ki hayattaki çok iyi bir pozisyondur arkadaşlar. Ben bile yani bazen yapamıyorum. Evet, için içinize sığmıyor. İşte yakın arkadaşınızdan paylaşmak istiyorsunuz vesaire ama işte bazen öyle olmuyor. Çünkü her ne kadar çok yakın arkadaşınız olabilir, anneniz babanız olabilir. Yani o zamanki enerjisi şeydir, negatif bir enerjisi vardır. Yani içten gelmeyerek size şey der, atıyorum. Aa, ne kadar güzelmiş, inşallah inşallah falan. Bir bakarsınız ki o iş son dakikada olmamış. O yüzden de bu dönem çeneni kapalı tut der bu kart bizlere.
Hadi bakalım, geldik en eski desteme sevgili teraziler. En eski destemin ilk kartı sevgili teraziler için. Sevgili teraziler, bu dönem kesinlikle ve kesinlikle motivasyonunuzu yüksek tutmanız gereken bir dönem. Çünkü tılsımların beşlisi çıktı. Tılsımların beşlisi nedir? Der ki her zaman umut ışığı vardır. Her pozisyonda her zaman umut ışığı vardır der bu kart bizlere. Aynı zamanda bu dönem bir takım yardım işlerinde bulunabilirsiniz. Bu sadece hani gidip bir yerde gönüllü olarak yardım işlerinde çalışmak değil. Dışarıda birine yardım edersiniz, bir evsiz sokak hayvanı görürsünüz, ona yardım edersiniz. Ailenizin yardıma ihtiyacı vardır, onlara yardım edersiniz. Veyahut işte arkadaşlarınızın yardıma ihtiyacı vardır, onlara yardım edersiniz. Ve der ki saçma sapan para harcama. Saçma sapan para harcamayı sembolize eder. Der ki saçma sapan bu dönem para harcama. Çünkü parasız kalabilirsin, ay sonunu getiremeyebilirsin. Sevgili teraziler, bu kart bizlere. Aynı zamanda uzun dönem beraber olan çiftler için der ki biz sefaleti beraber yaşadık. Varlığın da sefasını beraber süreceğiz der bu kart. Aynı zamanda sevgili teraziler, bu dönem kesinlikle ve kesinlikle şans oyunları veyahut kumar, şans oyunları, çapkınlık, bunlardan uzak dur der. Çünkü eğer uzak durmazsan böyle dımdızlak ortada kalırsın der. Aynı zamanda sağlık konusunda da iyileşmeyi sembolize eder sevgili dostlar. Hadi bakalım, geldik ikinci kartımıza sevgili teraziler için. Ne? Bir saniye, tekrardan karıştıracağım. 6. Kılıçların altılısı. Geçiş dönemini sembolize eder sevgili dostlar. Aynı zamanda ev, apartman, mahalle, şehir, hatta ülke değiştirmeyi sembolize eder ve gideceğiniz yerin çok daha iyi bir yer olacağını sembolize eder. Bazıları için ayrılığı sembolize eder. Yani bayan tarafın eşyalarını toplayıp gitmesini, evden ayrılmasını sembolize eder bu kart. Aynı zamanda iş veya bir date, aşktan alakalı bir böyle kısa kaçamak, tatil babında bir kaçamağı sembolize eder aynı zamanda. Ve ayrılık konusunda da der ki bu kart, bunda da yani eğer der ayrılık kaçınılmazsa bu sefer bu kart der ki ayrılık senin için iyi seçim. Sevgili terazi der bu kart bizlere.
Ve der ki bir takım şeyleri artık arkada bırakman gerekiyor. Sevgili terazi, arkada bırak ki daha hızlı ilerleyebilesin. Bunlar senin ilerlemeni yavaşlatıyor der bizlere bu kart. Hadi bakalım. Üçüncü kartımız. Sevgili teraziler için. Asaların sekizlisi. Asaların sekizlisi de der ki sevgili terazi, bu dönem başarıya ulaşmak istiyorsan her zaman bir hareket hali içerisinde olmalısın. Sorularına çok çabuk cevaplar alırsın. Çok çabuk çözümler bulunur der. Kendiliğinden çözülür der işler bu dönem. Ve panik yapma ve bekleme, korkusuz ol, ileriye atıl der bu kart bizlere. Aynı zamanda uçak haberi, uçak kadar hızlı bir şekilde bir takım olumlu haberler alabiliriz veyahut uçakla gerçek anlamda bir yerlere gitmeyi sembolize eder veyahut uçakla birilerinin bize geleceğini sembolize eder bu kart. Aynı zamanda bu kart der ki ne diyebiliriz? Artık senin sürecin başladı sevgili terazi. Bir takım şeyler sen farkında olmadan oluşacak der. Bunların zemini oluşacak senin hayatında der bu kart bizlere. Hadi bakalım son kartımız bu destenin sevgili teraziler için. Sevgili teraziler, bence yepyeni bir başlangıç sizleri bekliyor sevgili dostlar. Çünkü bakın tekrardan Joker kartı çıktı. Joker kartı da öngörülemezlik, sürpriz, sürprizi sembolize eder. Tekrar edeyim sizler için. İşte yabancı gelin damadı sembolize eder. Karşı tarafın bizden yaşça daha genç olacağını veya daha genç ruhlu olacağını, yerinde duramayan bir karakter olacağını, eğlenceli, fıkır fıkır, kıpır kıpır bir insan olacağını, eşcinsel birlikteliği sembolize eder, ilişki başlangıcını sembolize eder. Aynı zamanda dediğim gibi ekstradan korunmanız lazım. Çünkü istem dışı öngörülemezliği sembolize ettiği için istem dışı gebeliği aynı zamanda sembolize eder. Ve yatırımla alakalı bu dönem bakın görüyorsunuz birazcık daha böyle yukarıya doğru, eğer borsa veya kripto ile alakalı bir takım işleriniz varsa birazcık daha yukarıya doğru ivme alacağınız dönemi sembolize eder. Hadi bakalım geldik minnoş desteğe. Minnoş destemizin ilk kartıyla ilk kartı bakalım sevgili teraziler için neyi öngörecek?
Kupaların sekizlisi. Sevgili teraziler, kupaların sekizlisi. Kupaların sekizlisi de nedir arkadaşlar? Birazcık motive edici bir karttır. Der ki sevgili terazi, başarıya ulaşmak istiyorsan sırtındaki kamburlardan, yüklerden kurtulman lazım artık. Gereksiz insanlar, birikmiş işler. Yani şöyle örnek vereyim. Mesela ben müzik prodüksiyonuyla da uğraşıyordum çok önceden. Paralel bir şekilde tarotla beraber. Devamlı bir şeyler üretiyorum, üretiyorum, üretiyorum ama bitirmiyorum. Üretiyorum, bir yerde duruyorum, üretiyorum, bir yerde duruyorum ve ondan sonra bir baktım ki yeni bir şeyler üretemiyorum, eskileri de bitiremiyorum. Dedim ki tamam, zamanı gelmiş ve sırtımda o kadar bir kambur oluşturdu ki bu benim. Bir akşam bir oturdum, 2-3 terabayt neyse artık her şeyi sildim sevgili dostlar, her şeyi. Ve ondan sonra bir rahatladım, anlatamam size. Hadi bakalım. İkinci kartımız sevgili teraziler için. Sevgili teraziler, asaların dokuzlusu. Asaların dokuzlusu dayanıklılığı, metaneti sembolize eder sevgili dostlar. Ve aynı zamanda iş yerinde birazcık stres yaşayabilirsiniz bu dönemde. Buna bağlı olarak da birazcık böyle baş ağrısı olabilir. Kronik baş ağrısı olabilir. Hani işte bir projeniz vardır. Yetişecek mi, yetişmeyecek mi stresi vesaire örnekleri çoğaltabiliriz. Ve der ki kazanan sen olacaksın. Kan ter gözyaşı. Her halükarda kazanacaksın fakat bu hiç de kolay olmayacak. Ve bu kartın mottosu şeydir. Sevgili teraziler bak, başarıya ulaşacaksın ama o başarıya ulaşırken ki yürüdüğün yolda edindiğin tecrübelerinden ders çıkart. Kulağına küpe olsun. Hiçbir zaman unutma der bu kart bizlere. Hadi bakalım, geldik üçüncü kartımıza sevgili teraziler için. Sevgili teraziler, tılsımların yedilisi. Tılsımların yedilisi de der ki ağır iş. İşinin birazcık daha ağır olacağını bu dönem sembolize eder. Sebat etmeyi sembolize eder. Verimli çalışmayı sembolize eder. Ve der ki yani bu dönem parasal anlamda bir beklentilerin olabilir bir yerlerden. Her ne olursa olsun düşündüğünden çok daha azını alırsın der. Bu kart bizlere. Eğer yatırım düşünüyorsan der, yatırım konusunda da der kısa vadeyi kesinlikle ve kesinlikle düşünme. Uzun vadede çok daha iyi kazanırsın der bizlere bu kart.
Hadi bakalım. Geldik son kartımıza sevgili teraziler için. Sevgili teraziler, kesinlikle ya ev değiştiriyorsunuz ya da bir yerlere gidiyorsunuz ya da hayatınızı değiştirecek bir takım olaylarla kesinlikle iyi yöne doğru. Çünkü siyah çizginin bitişi, beyaz çizginin başlangıcı, kılıçların altılısı çıktı tekrardan sevgili dostlar. Bugün nedense hep sizlere 2-2 çifter çifter çıktı kartlar. Çok iyi bir geçiş dönemi ama negatifinde geçiş yapamamayı sembolize eder sevgili teraziler. O yüzden de der ki gözünü dört aç bu dönem. Gelecek fırsatları kaçırma. Çünkü biliyorsunuz kaderin çarkı da çıktı. Şansla alakalı çok şanslı bir karttır. O yüzden de gözümüzü dört açmamız gereken ve devamlı pozitif olmamız gereken bir dönem sevgili teraziler. Evet sevgili teraziler, sizler için 2020 Şubat 2025 tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir ay geçirmeniz dileğiyle hoşça kalın demeden önce çarşamba günü 21.00'da Türkiye saatiyle 21.00'da canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.